Şimdi bu vakitlerde meşhur olan bir adet var. Hıdırellez diye. Bir seyircimiz demiş ki Hıdırellez nedir? Dinde yeri var mıdır?
Bismillahirrahmanirrahim. Şimdi Hıdır Elles. Bunun aslı Hızır İlyas. Ee, Kur'an-ı Kerim'de Hızır Aleyhisselam olduğu e, kabul edilen, yani insanlar tarafından, alimler tarafından o olduğu kabul edilen bir salih kişiden bahsedilir. Ki bu salih kişi Hazreti Musa Aleyhisselam ile aralarında geçen bir olaylar, muhavereler var. Oradan biz bunu biliyoruz. Ki bu Hızır Aleyhisselam e, hikmet sahibi birisi, bilgin birisi ve Cenab-ı Hakk'ın kendisine verdiği bazı özelliklerle, hatta her zaman için mi yoksa o ana mahsus mu, Hazreti Musa'dan daha çok efendim ileriye vakıf birisi. Şimdi bu olay Kur'an-ı Kerim'in Kehf suresinde anlatılır.
Evet.
Yani Cenab-ı Hak dua eder Hazreti Musa. Cenab-ı Hak o salih kişiyle Hazreti Musa'yı buluşturur ve ona yol arkadaşlığı teklif eder Hazreti Musa. Bu salih kişi de der ki sen benimle beraber yola gitmeye sabredemezsin. Ben ederim diyor. O zaman hiçbir şey sormayacaksın. Tamam diyor Hazreti Musa. Ve beraber yola çıkıyorlar. Bir gemiye biniyorlar. Tutuyor o salih kişi geminin alt katı, yani suya değen katını deliyor. Hazreti Musa bunu görünce yanlış bir iş yapıyor bu adam diyor. Ve niye böyle yaptın? Bak bizi onlar ne güzel gemilerine aldılardı. Anlat bunun sebebini. Ya ben sana demedim mi sen benimle yolculuğa çıkmaya veya benimle beraber gitmeye sabredemezsin demedim mi? Hazreti Musa bir daha bir şey sormayacağım diyor. Ve diyor ki o salih kişi, gerimizde zalim bir kral var, onun şeyleri geliyor, gemileri geliyor. Onlar yakaladıkları gemileri gasp ediyorlar. Ben bunu ayıplıyorum ki, kusurluyorum ki, deliyorum ki bunu beğenip de almasınlar, bırakıversinler.
Hmm.
Ve tekrar yola devam ediyorlar. E, bir karaya çıkıyorlar. Karada bir köye varıyorlar veya kasabaya varıyorlar ve e, yemek istiyorlar şeyden, halktan. Şimdi bir eğri bir duvar var. O eğri duvarı o salih kişi düzeltiyor. Düzeltiyor. Ve Musa Aleyhisselam diyor ki ya biz buna karşılık bir yiyecek bir şeyler alırdık.
Evet.
Niye bunu düzelttin? Sen kendiliğinden.
O da diyor ki ben sana demedim mi ya sen benimle beraber gitmeye sabredemezsin diye. Ve Hazreti Musa yine söz veriyor. <laughs> Tamam, bir daha bir şey sormayacağım diye. Fakat olaylar ilginç. Diyor ki bu duvarın altında, dibinde iki yetime ait bir hazine var, define var. Ve bunların babaları salih bir insandı. Ben bu duvarı düzelttim ki yıkılmasın da bu yetimler büyüyüp o babaların kendilerine bıraktığı defineye sahip olabilsinler. Bir daha gidiyorlar yola, bir daha devam ediyor. Kur'an-ı Kerim'de anlatılıyor bu.
Evet hocam.
Tabii ben biraz kendi şeyimle anlatıyorum. E, çocuk var, bir çocuğu öldürüyor şey. O salih kişi. Bu biraz izahı zor bir olay.
Evet.
Öldürüyor. E diyor ki ya sen çocuğu niye öldürdün? İşte diyor bu seninle benim aramdaki ayrılmanın vakti. Ayrılmanın son sebebi. Diyor ki bunun babası çok iyi bir insanlardı. Bu büyüdüğü zaman e, iyi bir insan olmayacak. İnkarcı, günahkar biri olacaktı. Onun o hale düşmesine ben izin vermedim diyor. Ve ayrılıyorlar. Şimdi bu hadisede anlatılan bu hadisedeki o salih kişinin Hızır aleyhisselam olduğu söyleniyor. Bu bir. Bu Hıdır Ellez, Hızır İlyas demek dedik.
Evet.
Bir de şu rivayetler var. Hıdır, Hadır, e, aslında Hadır Arapçada yeşillik demek. Hadravat yeşillik demek.
Evet.
Şimdi bu şahsın, yani Hıdır Aleyhisselam'ın diyelim, çünkü o şekilde e, biliniyor, söyleniyor. E, öyle bir hal ki onun oturduğu yerde yeşillikler çıkarmış. Ve onun geçtiği yerlerde bereketlenmeler olurmuş. De, rivayetler bunu. Bu, bu Kur'an'da geçmez. Öyle rivayetler var. Ha şimdi Hazreti Peygamber'den de buna işaret eden bir hadis var. Bu geçtiği yerlerde bereketin oluşacağına dair bir hadis var. Şimdi bu Hızır dediğimiz o salih kişi şu anda hayatta mı değil mi? Buna hayatta diyenler var. Hayır, ölmüştür, o devirde yaşamış ölmüştür diyenler var. O devirde yaşamış ölmüştür diyenlerin şeyi, e, gerekçesi biraz da şu. E şimdi peygamberlerin seyidi kim? Bizim peygamberimiz.
Evet, Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam.
Aleyhisselatü Vesselam. Peki eğer o Hızır hayatta olsaydı Peygamber Efendimiz ziyaret etmez miydi? Veya Peygamber Efendimizle görüşmez miydi, buluşmaz mıydı? Böyle bir şey hiç anlatılmadığına göre, olmadığına göre demek ki o tarihte yaşamış geçmiş deniliyor.
Evet.
Ha, şimdi öbür taraftan hala onun hayatta olduğunu söyleyenler de var. Ee, tabii biz bizim daha çok şeye bakıyoruz, bir e, bilgiye bakıyoruz. Onun hayatta olduğunu gösteren bir bilgi yok.
Ha, bazı böyle tasavvuf erbabı onun işte büyüklerin onunla görüştüğünü falan söylerler. Hatta toplumda da bu epey bir benimsenmiş. Hatta denilir ki kul daranmayınca Hızır yetişmez denilir. Şimdi İlyas da peygamberlerden biri. O Kur'an-ı Kerim'de geçiyor. İlyas Aleyhisselam'ın ismi geçiyor. Peygamberdir o. Yani e, milattan önceki dokuzuncu asırda falan yaşadığına dair bir bilgi var kafamda. O dönemlerde yaşadığına dair. Yani milattan dokuz yüz sene önce. E, şimdi İlyas peygamber bu Kur'ani.
Evet hocam.
Salih kişi var Kur'ani. Ama salih kişinin Hızır olduğuna dair Kur'an'da bir bilgi yok. Kur'an'da bilgi yok ama öyle bir anlayış var. Şimdi bundan sonrası yani Bahar Bayramı'nda altı Mayıs'ta altı Mayıs'a denk geliyor o. altı Mayıs'ta Hızır'la İlyas'ın bir araya geldiği şeklinde bir anlayış ve inanış var toplumda. Ama bunun bir kaynağı, bir dayanağı yok. Bir defa İlyas Aleyhisselam ölmüş. Yani Hızır'la ilgili hayatta mı değil mi bir takım şeyler var ya, spekülasyonlar var.
Hı hı.
Ama onun da vefat ettiği kanaati hakim ki ben de o kanaatteyim. E dolayısıyla bu iki insanın, ölen iki insanın bir araya gelmeleri pek söz konusu olamaz. Ama bu şekilde bir inanış, bu şekilde bir anlayış var. Bu İslami bir şey değildir. Niye? Çünkü delili yoktur. Kur'an'da ve sünnette delili yoktur. Ama bu farklı e, inanç kesimlerinde bayağı da yer etmiş. Mesela Şiilerde de bu yaygın. Şiilerde. Hatta onlar e, kıyamete yakın Hızır'la İlyas'ın bir araya geleceğine inanıyorlar ve nerede bir araya geleceklerini de tespit etmişler kendilerince.
Evet.
Biz bir e, vesileyle İran'a gitmiştik. İran'ın Kum şehri var. Ki orası medreselerin bulunduğu bir havza. Yani üniversitelerin bulunduğu bir havza. Ve gerçekten çok büyük yatırımlar yapıyorlar.
Evet hocam.
Ve gerek dini alanda gerek dünyevi ilimlerle ilgili olarak müthiş araştırmalar. Hatta ben e, İran'da büyükelçilik yapan bir eski büyükelçimizle görüşmüştük Mısır'a gittiğimiz zaman. O dedi ki, dünyanın neresinde hangi alanında bir yayın yapılıyorsa Kum'da o hemen anında Farsça tercüme edilip insanların bilgisine sunuluyor dedi.
Allah Allah.
Yani öyle geniş bir şey. Neyse o kumun böyle kenarında tepeler var. O tepeye doğru e, bir cami var orada, duruyor orada. Ama etrafında yerleşim birimi yok. Fakat insanlar oraya karınca sürüsü gibi gidiyorlar böyle. Çünkü yanına kadar araç da çıkmıyor. Aşağıdaki bir yere kadar çıkıyor. Bizi de götürdüler oraya. Bizi oraya davet edenler. Ki orada bir ilmi toplantıya gitmiştik, onu da söyleyeyim.
Orada bunlar niye gidiyorlar dedim. Ben sordum bizim mihmanlara. Niye bunlar ne yapıyor burada? Dediler ki bunlar Hızır Aleyhisselam'la işte İlyas Aleyhisselam'ın birleşeceği cami, orayı ziyarete gidiyor. Zaten bu Şia kültüründe e, ölülerle uğraşmak dirilerle uğraşmaktan daha öne geliyor. Yani adamlar bin sene, bin iki yüz, bin üç yüz sene önce olan olayın yasını bugün kendilerini zincirlerle döverek anlıyorlar.
Hı hı.
Nasıl bir anlayışsa. E, onlarla uğraşacağına sen gün, <laughs> gün uğraş. Neyse o da onların inancı, o bizi ilgilendirmiyor ama yani e, onlarda da var bu Hızır İlyas birleşmesi şeyi ama onlar benim bildiğim kadarıyla Hıdrellez'de değil de kıyamete yakın bir araya geleceklerini öyle düşünüyorlar.
Hı.
Artık yoksa Mehdi ile Hızır'ın birleşeceği, o, o da olabilir bak.
Evet hocam, Mehdi ile.
Mehdi ile. Çünkü onlar Mehdi Muhtazar diye beklenen bir şey var, imam var onlardan, on ikinci imam. O kaybolmuş, bekliyorlar onu şimdi çıkacak gelecek diye. Ya, o olabilir. Yani orada yanlış söylemiş olabilirim. Ama bizim ülkemizde böyle bir inanç var. Ama bunun dini bir kaynağı, dayanağı yok.
Hocam bu tabii Hıdrellez'i de bir kağıda dilek yazarak gül ağacına asmak gibi durumlar söz konusuymuş.
Yani şimdi güya bu Hızır'la İlyas'ın bir gül ağacının dibinde bir araya geleceği şeklinde bir inanış, inanış var. Nereden geldiyse o da İslami bir inanış değil. Ya bunlar şey, hurafe.
Hı hı.
İşte onun için galiba o kağıda yazıp da gül ağacına asıyorlar.
Ki zaten dilek tutmak bizde yok. Yani dinimizde dilek tutmak diye bir şey.
Yok öyle bir ağaçtan falan bir şey olmaz öyle şey. Cenab-ı Hak takdir eder, sen dua edersin.
Eyvallah hocam.